Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore
Birinci bölüme devam dördüncü bölüme devam ediyoruz.
dördüncü bölüm. Dördüncü bölümü çekeceğiz. Şimdi bu videoda olabildiğince madene ineceğiz ve artık biraz gelişmemiz lazım. İki videoda
Evet arkadaşlar, iki videodur diyoruz ki madene ineceğiz. İnemiyoruz ya.
ikinci bölümde, üçüncü bölümde boş boş şeyler yaptık. Kendimizi riske attık. Bu bölümde yok, madene gideceğiz. Ne güzel konuştum baba pro. Şimdi haydi bakalım. İyi bir maden bul. Sen konuş.
Maden bulmalıyım. Ne yapabilirim ya? Boş boş böyle yürümeli miyim? Hayır. Şurada bir yarık var da biraz uzakta ya. Eli, elli liramız olsa. Haram. Aa.
Ve hayır. Aslında buradan kazarak ilerleyebiliriz. Belki bir mağaraya düşeriz. Olduğumuz yerden aşağı kazalım.
Yok yok, hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Hı hı.
Çok aşağıda oluyorlar.
Deneyelim.
Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar. Sizce bu ahtapotu keseyim mi? Keseyim diyenler yorumlara kesmeyin yazsın. Kesmeyeyim diyenler yorumlara kes yazsın. Neyse. Haram. Onu kesinlikle ben yapmadım. Ben yapmadım öyle bir şey. Kendi kendine öldü o. Aha arkadaşlar. Güzel.
Kekodas baba pro.
Arkadaşlar bu arada ölürsem şaşırmayın, her an ölebilirim. Buraya kadar gelebilirler mi? Gelebilirler.
Evet. Kayıkap zombileri bir tane koysak.
Şimdi arkadaşlar yemeğimiz de yok. Hayır.
Ne sandın sen? Evet, öldüler.
On eti mi yiyeceğiz ya?
Evet. Haydi bu mağaraya giriyoruz.
Bir tane yemek kaynağı bulup yemek yemeliyim.
Canım, zombi eti yiyeceğiz. Bir tane bu et düşer. Abi et de düşürmüşler. Baba. Artık ne yiyeceğiz, artık yapacak bir şey yok.
Of.
Biraz canımız dolsun.
Tohumlarımız var. Eksik sabaha kadar yeşiller. Evet.
Hayır.
Tamam, sıkıntı yok. Hoba. Enayi zombi ya. Hadi artık inelim aşağı. Kılaç at. Bir kılaç at bakalım. Bak sakın ölme.
Demir de var orada bu arada.
Ve abi kılaç at diyoruz. Kılaç. Oh, damla taş çok güzel girdi zombiye. Demirleri toplamayı düşünüyor musun?
Önce bir uyuyalım.
Evet. Creeper tarafından patlatılıyoruz ikinci bölüm.
<laughs> Üçte iki değil dört.
Artık hani oradaki demirleri mi alsan canım kardeşim?
Bence uyusak mı?
Hayır. Dönünü. Zombi baba arkamızdan geliyormuş.
Şu creeper patlatsak.
Çabuk yatağa koy yat bence.
Arkadaşlar ölecek miyiz?
Bir kalbimiz var.
Ölecek miyiz? <sighs>
Yatağı al, yatağı al ve yemek ye. Çürük et ye çabuk.
Hemen buralardan bir yerden yemek bulmalıyım.
Her yerde mob var. Bir kalple mi savaşacaksın? Yemek ye. Evet. Oruç'un gerçekten yaptığı bu şeyden dolayı onu tebrik ediyoruz. Bitti video yani. Aferin.